Evet arkadaşlar, şimdi sizlere paralel parkın yapılışını anlatacağım. Şimdi buradan gelirken sol sinyalimizi yakacağız arkadaşlar. Sol sinyalimi yaktım. Sol sağımızı kontrol ediyoruz. Serbest, serbest olduğunda dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Burada istediğimiz herhangi bir sayılı dubanın yanına yanaşacağız ve sağ arka kelebek camından o sayılı dubayı kaybedeceğiz. Örnek veriyorum, ben dört numaraya yanaşacağım. Şimdi burada benim dört numaralı dubam duruyor. Şimdi ben bu dubamın yanına yanaştım. Durdum ve vitesimi bire atıyorum. Hafif öne doğru giderek bu dört numaralı sayılı dubamı sağ arka kelebek camından kaybedip durmam gerekiyor. Öne doğru giderekten şunu kaybetmem lazım. Kaybettim ve durdum. Burada yapmam gereken, ilk başta vitesimizi geriye atıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptıktan sonra ilk önce freni bırakıyoruz. Sonra hafif bir şekilde debriyajımızı bırakarak sol alt dikiz aynamızı izleyerek geri geri geliyoruz. Buradan beşinci dubamızı, yani siyah dubamızı kapı kollarımız hafif bir şekilde geçince duracağız. Şimdi dördüncü dubamızı da gördük. Beşinci dubamızı şu an gördük. Kapı kollarımız geçer geçmez duracağız. Şimdi buradan sonra direksiyonumuzu bir buçuk tur sola çevireceğiz. Şu an şu şekilde bir buçuk turumuz oldu. Burada direksiyonumuzu düz tutacağız. Direksiyon düz bir şekilde geri geri gelmem gerekiyor. Buradan sonra bakacağımız yer, buradaki az önce kaybettiğimiz sayılı dubamızı, bu kaybettiğim sayılı dubamı buradaki sağ ön kelebek camın yazısının üstüne alacağız. Şimdi şu şekilde yazımızın üstüne aldığımızda duracağız. Geçmeyeceğiz kesinlikle. Bundan sonra yapmamız gereken işlem, direksiyonumuzu tam sol yapacağız. Bu da bizim son hamlemiz. Bu şekilde yavaş yavaş geleceğiz. Burada bakmamız gereken son rötuşsa burası. Sağ üstteki aynamızı kontrol ederek ortadaki boşluğu düz bir şekilde görmemiz gerekiyor. Ortadaki boşluğu düz bir şekilde tamamen gördüğümüzde durmamız gerekiyor. Daha fazla kesinlikle gitmememiz gerekiyor ki arkamızda dubalar var. Dubalara çarpmamamız lazım. Bundan sonra durduk ve direksiyonumuzu bir buçuk tur sağa doğru çevirdik. Direksiyonumuz düz, aracımız park halinde. Şimdi vitesimi boşa atayım. El freni çekiyorum. İnip bir bakmam, bakmam lazım.
Evet arkadaşlar, bakıyorum ve gayet iyi bir şekilde olmuş. Burada sağ ön ve sağ arka tekerleklerimiz ikisi de sarı çizginin üzerine değmek zorunda. Herhangi biri değmediği takdirde sınavdan kalırsınız. Dubalara ve kaldırıma tekerleriniz çarparsa kalıyorsunuz. Arkadaki boşluğu da görüyorsunuz. Boşluğumuz da gayet var. Bu şekilde yaparak parkımızı tamamlıyoruz. Şimdi bir de çıkışımızı göstereyim. Çıkışımızı nasıl yapacağımızı gösteriyorum arkadaşlar. Vitesimizi bire atıyoruz. Sol sinyalimizi kesinlikle yakıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapmak zorundayız. Tam sol yapmadığımız takdirde öndeki dubaya çarpabiliriz. O yüzden direksiyonu tam sol yapıp sol aynamızı da kontrol edip dikkatli bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bu şekilde kesinlikle çarpmaz zaten. Direksiyonumu toparlıyorum burada. Buradan dikkatli bir şekilde kontrolümü yaparak çıkışımı yapıyorum. Ve parkımız bu kadar.